Evet, çuvalların hepsi eşit ağırlıktadır. Bir kere toplamı 720 kilogram gelmektedir. Biz 720'yi ve 1344'ü çarpanlara ayıralım. Niye ayıracağız? Şimdi ona bakalım. 720'yi ve 1344'ü normal bölme yöntemiyle ayıralım. İkisini de aynı anda bölen sayıları bulacağız. İkisi de 2'ye bölünür. 360 olur. 2'ye böldüğümüz zaman da bunu bakın 6 kere 2 12, 14'te 7 kere 4'ü 2'ye bölersek 2'dir. Yine ikisi de 2'ye bölünür. 2'ye böldüğümüz zaman 180. 2'ye böldüğümüz zaman 300'e 2 kere 3 6'dır. 7'de 2 3 keredir 6, 12'de 2 6 keredir. Evet, bir daha 2'ye bölünür. 90. Bir daha 2'ye böldüğümüz zaman bunu 100, 3'ü 2'ye bölersek 1 kere, 13'te 2 6 kere 2 12, 16'da da 8 kere. Bir daha ikisi de 2'ye bölünür 45. Bir daha 2'ye bölersek burayı 84 olur. Şimdi bundan sonra bakalım. İkisini de aynı bölen sayıları arıyoruz. 3'e bölünür mü? 3'e bölünür mü? İkisi de 3'e bölünür. 3'e böldük 15. 3'e bölersek 8'de 3 2 kere. 2 kere 3 6, 24'te 3 8 kere. Başka ortak bölen sayı var mıdır? Bakın bunun çarpanları 7, 2 ve 4'tür. Bunu bölen hiçbir şekilde 2 ve 7 çarpanı yoktur. Yani ortak bölenleri bunların çarpımıdır. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 1 daha 2 çarpı 3. Çarparsak bunları 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 ile 3'ü çarptık 48. Söylenen ifade şudur. Buna göre kantar üzerine sonradan konulan çuvalların sayısı en az kaçtır? 40 kilogramdan az ve birbirine eşit buğday çuvalları vardır. 720 kilogram geliyordur. Eşit kütleye sahip çuvallar konularak artıldığında toplam kütle 1344 olacaktır. Peki bunların her birinin kilogramı ne olsun? 40 kilogramdan azsa bir kere 720'yi de bölecek, 1344'ü de bölecek ve 40 kilogramdan da az olacak. Bir kere 48 olduğunda 40 kilogramdan az değildir. 48'i bir 2'ye bölersek o zaman 24 de bunun bir bölenidir. Şu 2'yi almazsak o zaman 24 bunun böleni ise hem bunun hem de bunun bölenidir. Aynı zamanda 40 kilogramdan azdır. Sonradan ilave edilen deniliyor. Yani 1344'ten 720'yi çıkartırsak sonradan ilave eden kaç kilogramlık çuval var toplam onu bulmuş oluruz. 4'ten 0 çıktı 4, 4'ten 2 çıktı 2, 13'ten 7 çıktı 624 kilogram ilave edilmiş. Peki her biri 24 kilogramlıksa çuvalların öyle alırsak bunu 24'e bölersek toplam kaç tane çuval ilave edildiğini buluruz. 62'de 24 2 kere 48'dir. 12'den 8 çıktı 4. 5'ten 4 çıktı 1. 144. 144'ü 24'e böldüğümüz zaman 6 seferdir. 6 keredir. 6 kere 24 144'tür. Kalan da 0 olur zaten. O zaman demek ki 26 tane çuval ilave edilmiştir. Cevabımız C seçeneğidir.